Arkadaşlar, arı görüyor musunuz? Sabah sabah açık pencereye girdi. Az kaldı öldü. İyi ama soğuk şimdi sabah sabah. Ben onu bırakmadım. Ee, tam çiçeği bıraktım. O şimdi iyi hissediyor. Tam güneşin altında uçmaya başladı. Şimdi ben onu kurtaracağım. Saat on bir. Dışarıda hava iyi. Hava soğuk değil. Şimdi alacağım ve dışarı bırakacağım. Arkadaşlarım, bugün planlarımda pencere yıkamamı. <laughs> Şimdi yıkacağım çünkü birazdan benim çocuklarım gidecek. Benim torunumun doğum günü olacak. on altı Aralık'ta doğum günü olacak. Bisiklet almak, yeni, yeni bisiklet almak istiyorlar. Ve onu bakmak için Migros'a gidecekler. Migros'a neden Migros'a? Çünkü satıcılarda daha pahalı oluyor. Ben bebekle kalacağım evde. Sonra saat birde orta torunum eve dönecek yemek için. Ben birazcık yıkacağım çünkü geçen yağmurda çok sarı toz kondu. Bu yüzden yıkacağım. Dışarıdan da yıkacağım. Kolay gelsin Lilia Hanım. Oh. Siz nasılsınız? Hava, havanız nasıl? Bugün güneşli ama rüzgarlı. Soğuk rüzgar var. Soğuk rüzgar esiyor. Dışarıda ne var? Dışarıda benim muhabbet kuşlarım var. Onun kakası. Şimdi güneşte, güneşin altında dururken e, onun mineral vitamin var. Ve bir hafta sonra e, birazcık alıp çiçeklerimi sulayacağım.
Böyle. Bazen küçük torunum iki yaşında. iki yaşında gelip bir sandalye alıyor ve pencereden bakıyor. Elleriyle e, pencereye dokunuyor. Çok temiz değil. Bu yüzden şimdi yıkamak istiyorum. Aynı zamanda dışarıda da yıkayacağım. Çünkü sap, sapsarı oldu. Böyle cihaz var. Kendi eliyle yaptım. Evet. Dışarıda yıkadım. Burada da birazcık. Güneş parlıyor. Ah, iyi yıkamadım. Tamamladım. Şimdi temiz, temiz suyla yıkayacağım. Tamam mı? Bence temiz oldu. Şimdi kuracağım. Biliyorsunuz beşinci katta yaşıyoruz. Benim annem var burada. <laughs> Bir bez. Bezi taktım. Şimdi dışarıdan sileceğim çünkü düşmekten korkuyorum. Şimdi böyle yapacağım. Ben önce anlatı, anlattığım gibi kiracıyız. Bu daire değil, bizim değil. Biz dört yıl, dört yıl burada, üç yıl burada, üç yıldır burada yaşıyoruz. Aha, yaşıyoruz. Kiracı olarak yaşıyoruz. Tadilat iyi değildi. Eğer müstakil daire olsaydı.
Yeniden tertemiz oldu. Tertemiz. Şimdi peçeteyle sileceğim hep taraftan ve iyi olacak. Ama kaça kadar kaça kadar bilmiyorum. Çünkü bebek gelince daha kirli olacak olabilir. Pencereden bakmak çok, bakmayı çok seviyor. Balkona gitmiyor şimdi çünkü hava soğuk, rüzgarlı. Soğuk değil şimdi. Güneş var ama akşam güneş batı batmaz hemen soğuk oluyor. O kadar, bu kadar kolu da yıkadım. Aynı zaman odamın odamın kapısını yıkadım. Tamam. Sabah da merhaba. <laughs> Sabah kahvaltı yaparken kahvaltı yaparken bir e, grubumuzda ders yaptım. Bir kadın var. Grup açtı, açtı ve orada ödevleri veriyor. Ben yapıyorum. Dığı zaman şimdi öğreniyoruz. Top geldi. Bu benim küçük torunum. iki yaşındaki. Güle güle. <laughs> Güle güle. Öpücük. Hava öpücük. Oh, konuşuyor. <laughs> Kendi diliyle konuşuyor. Onların kahvesini de kafesini de yıkadım. Şimdi bir salata vereceğim onlara. Yeşillik. Yeşillik. Lahana gibi. Onlar kavgacı. Kavgacılar. Hem erkek hem kız var. Kız çok ciddi bir kız. Bu erkek. Güzel. Onları çok seviyorum. Damat. Damat oteli aldı ama Bodrum'da gibi otel vardı ve onlar az kaldı öldü. Eve gel, eve getirdi. Yaklaşık dört yıl onlara bakıyorum. Odamda bulunuyor, yaşıyor.
Temizledim, yıkadım. Söylediğim gibi gübre yapıyorum. Yani kuşların kakasını <laughs> ve tohumların kabuklarını buraya yerleştirdim ve ılık suyla karıştırdım. Şimdi güneşe bırakacağım ve iki hafta sonra gübre gibi kullanabilirim. Yani çiçeklerimi sulanabilirim. Ama tam onun değil, biraz temiz suyla karıştırmak lazım. Pencerenin arkada, pencerenin arkasına bırakıyorum. Hepsi bu arkadaşlarım. Hepsi yaptım. Yüzümü, elimi yıkadım ama deterjan ile pencereyi yıkadıktan sonra sürmek lazım. Bu benim kremim, krem, krem. <laughs> Evet, kız sekiz Mart'ta için bana hediye verdi. Şimdi sürüneceğim. Güzel olacak. <laughs> Birazcık genellikle ben bunu yapmıyorum. Kosmetik, kosmetiğim çok az var sadece. Sadece krem, krem var. İyi oldu. Şimdi ruj ile dudaklarımı süreceğim. Güzel oldu. Benim çocuklarım gidiyor. on dakika sonra damat cuma namazına gitti. Tam penceremin önünde cami var. Oraya gitti. Şimdi kahve içeceğim. Yanımda kedim var. Benim sevdiğim kedim. Simon, Simon. İsveç, İsveç cinsli kedi. Tamam mı? Kedi, seni çok seviyorum. Daha bir şey yapmadım arkadaşlarım. İşsiz kalmayın. Cuma namazı devam ediyor. Ben ben de dua ettim. Ukrayna için, arkadaşlarım için, çocuklarım için dua ettim. Düşündüm ki bitti. Şimdi insanlar çıktı ama imam devam ediyor dua etmeyi. Benim telefonumun direği var ve onun tuttuğu yerinden bir lastik düştü.
Ve ben onu az kaldı kapat, az kaldı kaybettim. Nerede o? Buldum. Bir lastik, telefon tuttuğu lastik düştü. Ama bugün değil. Biraz önce dışarıdayken onu kaybettim. Sonra buldum. Yapıştırmak istiyorum. Ukrayna'dan yapıştırıcı getirdim bile. Nasıl alacağım? Evet. Geliyor. Fazla olmasın diye yapacağım. Bu direği bana çocuklarım hediye olarak verdiler. Çok çok faydalı bir şey. Çok faydalı. Kaç kere kullandım. Yapıştıracağım şimdi. Evet, önce bu taraftan düştü. Ben yapıştırdım onu. Ama kalsın. Bu P V A, P V A Ukrayna'nın yapıştırıcı. Hem hem kağıtları hem lastik hem lastik yapıştırabilirim. Ama ben oy düştüm yeniden. Elime yapıştı. Evet. Kurusun. Kurusun. Ben aldım. Daha yeni direğim var. Bakın, lambayı aldım. YouTube YouTube'la uğraştı, uğraşmak için direk var. Gece için çok iyi. Tamam arkadaşlarım. Benim damadım eve döndü namazdan. Şimdi nihayet gidecekler. Bebek uyuyor. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. Bence mutfakta yemek pişireceğim.